Efendim tekrar merhaba. Ee, Sayın Ayşegül Aydın'la birlikteyiz. Yönetim kurullarının yapısını ve biraz önce söz verdiğim gibi bağımsız üyeler aslında yönetim kurullarındaki tartışacağız. Kimdir bunlar, ne yaparlar, ne kadar ücret alırlar en aslında enteresan sorulardan ya da bilgilerden bir tanesi. Ayşegül Hanım, hemen dönüyorum size. İkinci yarıda aslında şu ara bir e, neden bu kadar popüler olduğunu sizden dinleyeceğimiz yönetim kurullarında üyeler ve bağımsız üyelerin aslında fonksiyonu e, nedir?
Tamam.
Niye biz bunları tartışır olduk?
Tamam. Birincisi aslında hiç popüler bir konu değil.
Moda gibi geliyor bana çünkü sürekli işlenen bir şey.
Değil. Şöyle kişiler, yönet, e, bağımsız üye olmak isteyen insanlar arasında popüler.
Evet ama çok sayıdalar.
Çünkü onlar kendileri için gurur verici, e, biraz ekstra para kazandırıcı bir kaynak olarak görüyorlar.
İyi bir şey yani.
Zannediyorlar.
Az zamanda çok iş yapıldığı ya da çok para kazanıldığı için mi?
<laughs> Zannediyorlar. Fakat aslında hiç popüler bir konu değil.
Öyle değil mi? Neden?
Çünkü e, şirketler, halka açık şirketlerimiz Türkiye'de, e, Türkiye'nin henüz buna hazır olmadığının çok ciddi iddiasındalar. Neden? Çünkü bu konsept aslında Amerika'dan e, yola çıkarak bütün e, daha gelişmiş ülkelere bakacak olursak çok sayıda e, sermayedarı olan şirketlerde iyi işleyen bir yapı, bir formül.
Oysa Türkiye'de aile şirketlerinin ağırlıklı olduğu bir yapıda böyle bir yönetim kuruluna da ihtiyaç aslında yok belki.
Bravo. Aynen. Aynen. Doğru.
Bağımsız üyeye de mi ihtiyaç yok?
Yani işte iddia bu.
Nedir? İddia bu.
Şimdi ben o kısmını anlıyorum ve aslında haklılar, katılıyorum. E, fakat bağımsızlık konseptini ben çok takdir ediyorum ve beğeniyorum. Bence bütün aile şirketleri, bütün holdinglerde de e, yönetim kurulunda dış dünyayı görebilen, dış dünyayı oraya masaya getirebilen, soru sorabilen, cesaret gösterebilen insanlara mutlaka gerek var diye düşünüyorum.
Gerek var. Şimdi tabii biz böyle konuşunca biraz romantik olmakla birlikte e, aslında yönetim kurullarının yapısından sizin yaptığınız bir araştırma olduğunu biliyorum. Onlardan biraz söz etsek sanırım neden konuştuğumuz anlaşılacak. Anlıyorum ki Türkiye'de e, yönetim kurullarında ağırlıklı olarak aile e, üyeleri yer alıyor. E, birbirlerine hesap sormaktansa aslında hakimin, yargıcın ve bütün e, şeylerin, köşelerin kendi taraflarından tutulduğu bir yapı.
Doğru. Doğru.
E, bu yeni sistemde bir dakika diyor, değil mi? Yani Türk Ticaret Kanunu'nun getirdiği yenilik bu, S P K'nın bildirdiği yenilik de bu. Ama kimdir bu bağımsız üye?
Aslında, aslında
Yani onun bazı şartları var. Belki onun bir tarifini yaparsanız iyi olacak.
bir adım geriye gideyim. Söylediğiniz şey şu. Biz on yıldır her iki yılda bir İ M K B'deki halka açık otuz en büyük şirketi didikliyoruz.
Evet.
Bayağı ciddi. E, bu yönetim kurulu konuları masaya geldiğinde söz konusu olabilecek bütün ana başlıkları İnceliyoruz. Onun için de son on yılda Türkiye'nin nereden nereye geldiği hakkında da bayağı ciddi bir fikre e, sahibiz açıkçası.
Peki nereden nereye geldik somut olarak?
Şöyle, e, yönetim kurulu konusundaki en hassas birkaç ana başlık bağımsızlıktır, şeffaflıktır, e, kadın gibi e, farklı bir e, bakışa, ruh haline, yapıya sahip insanlara izin vermektir, çeşitlilik.
Evet. Tamam. Çeşitlilik.
Sonra yurt dışından insanlara izin vermektir.
Yabancılar.
Gene çeşitlilik ve farklı perspektif, farklı ülke uzmanlığı, gelişmiş ülkeler, gelişmemiş ülkeler gibi herkesin getirdiği başka şey oluyor.
Evet. Evet.
Ve de en önemlilerden bir tanesi de yönetim kurulunun performansının değerlendirilmesi. Hı. Şimdi Türkiye nerede diye sorduğunuzda Türkiye bugün hala asla yönetim kurulunun performansını değerlendirmiyor.
Değil mi?
Ama e, kendilerine sorduğunuzda değerlendiriyoruz diyorlar.
Nasıl değerlendiriyorlar?
İki sene önce yüzde on yedi idi. Yönetim kurulumuzun performansını biz mutlaka her yıl değerlendiriyoruz diyen şirket yüzdesi on yedi idi. Şimdi yüzde kırka çıktı iki bin on birde.
Peki neye göre değerlendiriyor?
Şimdi ne yap?
Yani ciroya, kâra ya da alınan işlere, yapılan yatırımlara, personel sayısına göre mi, nedir?
Şöyle, ne yazık ki, ne yazık ki e, Türkiye'de sadece e, yatırımcı ilişkileri departmanı bir anket yolluyorlar. O anketi dolduruyor, oradaki e, çoluk çocuk geri gönderiyorlar.
O zaman kıymeti kendinden menkul olarak diyebileceğimiz bir tanımlama.
Hiç doğru. Ama yurt dışında Heidrick and Struggles gibi bir iki şirket bu işin uzmanı nasıl yapılması gerekiyor biliyor musunuz? Her yıl tek tek her bir üyeyle oturup karşı karşıya hakikaten minimum üç saat, bazen beş saati bulabilen çok detaylı konuşmalar yapıp şöyle bir örnek anlatın, böyle bir örnek anlatın, şöyle bir durumda ne yaptınız?
Yani çapraz sorgulama yapıyor aslında.
Kesinlikle çok ciddi ve detaylı çapraz sorgulamaya eğilen, bakan bir performans e, didiklemesi gerekiyor ve Türkiye'de henüz buna cesaret eden tek bir yapı bile olmadı. Bence en önemli gelişim alanlarından birisi bu.
Peki tek bir tek bir yapı bile olmadı.
Tek bir tane bile yok.
Peki şimdi e, diyelim ki bir Temmuz'da her şey e, an, bu şekilde olacak. E, birkaç tane büyük aslında holdingin yeni yönetim kurullarını açıkladıklarında e, gördüğüm bir takım bağımsız üyeler var. Bunların neredeyse yarısı yabancı, yarısı Türk gibi. Enteresan. Şimdi böyle bir piyasa var. Yani hani sanki bir miktarda modaymış gibi geliyor bana. Umarım hani e, tez zamanda durulacak ya da taşlar yerine oturacak. Bağımsız üye aileden biri olamıyor. Şirketle herhangi bir şekilde geçmişte bir bağı olmuş olan kişilerden seçilemiyor. Doğru mudur?
Şöyle, onların yılları var. Mesela yedi yıl önce de kalmışsa bu ilişki o zaman olabiliyor.
Evet, olabiliyor.
Hatta şu anda onun için göreceğiniz e, en önemli gerçeklerden bir tanesi, Ee, büyük holdinglerimiz gidip eskiden çalışmış, kendileriyle çalışmış, güvendikleri, e, saygın buldukları kişilere döndüler ve onları seçip şimdi bağımsız üyeler olarak onları S P K'ya e, onaylattılar.
Kişilere mi dönecekler? Döndüler bile. Neden? Kültürü aslında biliyorlar diye, değil mi?
Doğru, kültürü biliyor, şirketi biliyor, o ilişki ağını biliyor. Halbuki bizler ne istiyoruz? Dünya ne diyor? Diyor ki kendi içinizden birisini seçmeyin.
Evet.
Sorgulamadan korkmayın. Bağımsız fikire açık olun ki sizin göremediğiniz bir şeyi belki sizin dikkatinize getirebilsin bu kişi.
Çeker değil mi? Evet. Ee, gerçekten e, her şey taşlar yerli yerine oturduğunda e, bağımsız üye e, istediğin gibi demeyeyim de gördüğü gibi, araştırdığı gibi o masanın etrafında e, söylemesi gerekenleri söyleyebilecek mi?
Ee, Türkiye'de çok zor.
Çok zor.
Zaten bunun bu gerçek bilindiği için gidip eski, tanınmış, güvenilmiş ve sanki artık bağımsız olmuş e, insanlara gidildi.
Neden zor? Bir daha seçilemez mi? Bir, bir bağımsız üye kaç kere üst üste seçilebilir?
Şöyle, yok. Aslında seçilebilecek, seçilebilecek her üç yılda bir, e, birkaç kez seçilebilecek, en az iki kere.
Ama tabii hoşa gitmeyen şeyler söylediği oranda bir daha da ona teklif gitmeyecek. Yani aslında e, korkulan konulardan bir tanesi bu.
Doğru. Doğru.
E,
Aslında Yaprak Hanım, bu bağımsız üyenin rolü e, ve taşıdığı risk çok yüksek. Türkiye bunun farkında değil.
biraz anlatır mısınız?
E, bize bu kanunun geçeceği belli olduğundan beri ve S P K tebliğleri arka arkaya çıkmaya başladığından beri yağmur gibi ben bağımsız üye olmak istiyorum diye talepler geliyor.
Öyle mi?
Yazılı, sözlü, telefonlar, onu araya koyuyorlar, bunu araya koyuyorlar. Kendimi bakan gibi hissetmeye başladım.
Aa, ne hoş.
Lütfen bizi yönetim kurulu üyesi yapın diye.
Güzel bir dönemdesiniz yani. Peki ne oluyor?
Fakat hepsine söylediğim şey şu. Siz e, kanunu okudunuz mu? Tebliğleri okudunuz mu? İşin gereklerini ve içerdiği riski biliyor musunuz?
Ne riski içeriyor? Bir söyler misiniz buradan? Çünkü bizi izleyen pek çok kişinin gönlünde yatan aslan ben bu dönemde biliyorum ki bağımsız üye olmak yönetim kurullarında ve mümkünse bir yıl boyunca da üç dört hatta beş altı bağımsız üyelikle, değil mi?
Ya.
E, bu işi e, yönetim kurulu üyeliğiyle aslında iyi bir e, yönetim kurulu üyesi kariyer, kariyerine <laughs> doğru gitmek.
Hmm. O da ayrı bir konu. Kariyeri ve gelirini de belli bir noktaya getirmek, değil mi?
Peki riski nedir? Evet.
Şimdi bakın, kanun ilk defa e, yöne, bağımsız yönetim kurulu üyesine e, bayağı ciddi kontrol yükümlülüğü getiriyor.
Yani kontrol et diyor şirketi.
Kontrol etmekten ve imza yap vermekten sorumlu. Bu sizi, sadece sizi değil, E, ailenizi ve bütün aile, aile mal varlıklarınızı, her şeyinizi finansal olarak e, riske atıyorsunuz demek.
Atabiliyorsunuz.
Atabiliyorsunuz değil, atıyorsunuz.
Atıyorsunuz.
Dolayısıyla e, bu işe sıcak bakan herkesin hakikaten dönüp okuması lazım. Bize gelen taleplere ben hemen diyorum ki lütfen gidin okuyun, çalışın. Sonra bize geri gelin ve konfirme edin.
Ondan sonra.
Ben anladım, risk boyutunun farkındayım ve hala buna istekliyim. İstekliyim sebeplerim de şunlar şunlar deyin, bizi ikna edin diyorum.
Sebeplerinden bir tanesi iyi bir gelir elde etmek olacaktır mutlaka.
İyi bir gelir de değil.
Bu çok normal bir şey ama ne alırlar?
O da değil. Çok az bir para ödüyor Türkiye.
Yani ne, nedir?
Şimdi elinizdeki çalışmada da göreceğiniz gibi e, tamam bir ilerliyor Türkiye. Mesela birkaç yıl önce herhangi bir ortalama yönetim kurulu üyesi Türkiye'de yirmi iki bin euro kazanıyordu yılda.
Yılda yirmi iki bin euro.
Şimdi kırk beş bin euroya çıktı. Avrupa ortalaması bizim gibi küçük ülkeler dahil yetmiş yedi bin euro bugün itibariyle var var var.
Yani alınacak hala çok yol var aslında.
Ondan sonra Avrupa'yı bırakıp bir Amerika'ya bakarsanız çok daha yüksek, çok daha yüksek.
Çok daha yüksek.
Ee, neden daha yüksek? Çünkü Amerika'da hiç olmazsa hani bağımsız fikre daha fazla yer veriliyormuş gibi görünen bir ortamda gibi, orası bile gibi açıkçası.
Gibi ama. O zaman hani kendi kendimizi kandırıyoruz gibi bir durum var.
Yani bütün dünyada böyle bir kendini kandırma durumu var tabii. Yani her ülkede, en gelişmiş Amerika'da bile bu böyle. Ee, söz kime ait olmalı? Yönetim kurulunun sözü mü geçmeli? İcranın sözü mü geçmeli? Büyük bir savaş ve kavga var.
Oraya geleceğim aslında. O da ayrı bir şey.
Ama hiç olmazsa mış gibi yapan ve başı çeken Amerika olduğu için bağımsız üyelerin, e, ha, bir şey daha söyleyeceğim burada unutmadan, kazandıkları para daha fazla ve Harvard Business Review'da da çıktı birkaç ay evvel. Mesela şu anda büyük halka açık e, Amerikan şirketlerinde e, bir bağımsız üye ortalama iki yüz saat koyuyor o şirkete.
Peki şimdi ben de ona gelecektim. Bizde ne kadar e, saat çalışmak gerekiyor?
Diyorlar ki, diyorlar ki dört yüz saat olmalı.
iki yüz saat yerine dört yüz saat senede değil mi?
Yani Amerika'da iki yüz, diyelim ki büyük bir şirket olduğu için iki yüz elli bin, üç yüz bin dolar aralığında bağımsız üyelik karşılığında maaş alan bir insan dört yüz saat bu şirket için çalışmalı diyorlar.
Çalışmalı diyor ama şu anda mecburiyet iki yüz. Bizde ne kadar çalışırlar?
Ne mecburiyet de değil aslında, bu ortalama, yapılan araştırmaların ortaya koyduğu e, ortalama rakamlar bunlar. Türkiye'de böyle bir araştırma daha yapmadık.
Tahmininiz nedir?
Ama Türkiye'de yani e, baktığımız detaylar şunlar. Türkiye'de A, bence kalifiye insan bugüne kadar az olduğu için e, yönetim kurulu üyelikleri ve bağımsız e, kontribütörler çok az sayıdaydı. Ve sadece tanınmış bazı isimlerin elinde bu iş.
Aynen öyle. O bazılarının çok ciddi bir portföyü var. Yani gerçekten e, elinde bu kadar çok hmm,
Ve bu doğru değil. Bakın ben bunu kendilerine de söylüyorum. Bence bu yanlış. E, bence olması gereken şey, bu kişi süpermen dahi olsa üç şirketten daha fazla şirkette bağımsız üyeliği kabul etmemeli diye düşünüyorum.
üç taneden fazla.
Evet, çünkü neden biliyor musunuz? Hakkıyla yapılacak bir bağımsız üyelik. Ee, eğer burası bir endüstriyel platformsa Adana'sından Mersin'e her taraftaki fabrikalarına gidip seyahat etmeli, dolaşmalı periyodik olarak. En aşağıdan en yukarıya kadar organizasyonun içinden tanınmış tanınmamış herkesle sohbet edebilmeli.
Yani bilgi almalı.
E tabii ki yani şirketi...
Ondan sonra da bu bilgiyi kendi uzmanlık diyeceğim ki aslında sanıyorum gelmemiz gereken noktalardan bir tanesi o.
Doğru, doğru, doğru.
Araştırmanızda yine gördüğüm konular arasında Türkiye'de yönetim kurullarında uzmanlık e, bağımlı bir e, şey yok, e, görevlendirme yok galiba, değil mi?
Komisyonları hı. Yok. İşte şimdi ilk defa o da olmaya başlayacak.
Yani o masanın etrafında oturan kişiler e, finans, efendim işte herhangi bir mühendislik dalı ya da performans gibi gibi konularda e, çalışma yapmak üzere değil, fikirlerini genel olarak ifade etmek üzere galiba.
Bugüne kadar öyleydi.
Hı.
Bugüne kadar hep öyle geldi Türkiye.
Peki.
Ama şimdi Amerika'da bu değişti. Arkasından öbür gelişmekte olan pazarlar bunu takip ediyorlar ve Türkiye'de şimdi geldi. Bu yeni kanun ve S P K şimdi hepsi, hepsi var.
Ne tür uzmanlıklar var söyleyebilir misiniz? Yani nedir?
Yani örneğin e, Türkiye'de henüz sanırım bir tane bile yok. Hiç olmayan, İngilizcesi Succession Committee olan bundan sonraki liderleri belirleme komitesi.
Yani yedekleme diyelim mi? Belki hani daha tam karşılamıyor ama yedekleme.
Yedekleme diyelim. Çok doğru. Tamam. Yedekleme komitesi diyelim.
Yani insan kaynakları aslında.
Yani aynen öyle. Yani geleceğin, o şirketin geleceğinin liderlerini hazırlayan ve onları sıkı takip eden, e, önümüzdeki beş yılı, on yılı, on beş yılı falan planlayan bir komite olması lazım.
Yani insan kaynaklarının yönetim kurulunda olması aslında.
Bravo.
Bugüne kadar en büyük sorunlardan bir tanesi insan kaynakları yöneticilerinin tamamıyla bu bütün karar mekanizmalarının dışında orada bir yerde yalnızca maliyet üreten bir yapı.
Aynen öyle. Doğru. Ya. Ne yazık ki.
Peki ilet, iletişimcilerin olması mümkün olabilecek mi?
Olarak algılanmasıydı. Şöyle mutlaka olacak bence. Çünkü e, hani iş planı dediğimiz yıllık business plan ya da beş yıllık business plan'ın en önemli kollarından birisi ne? Komünikasyon değil mi?
Değil mi?
Değil mi? İçerik, komünikasyon. Nereye gitmek istiyorsun? Stratejinin en ana bacaklarından bir tanesi bu. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka yönetim kurulunun içindeki uzman komitelerde bir yerde yer almaya mecbur.
Olacak. Ayşegül Hanım, süremizin sonuna geldiğimiz uyarısını alıyorum. Onun için şunu merak ediyorum. Belki hem sizin artık hani bağlamak adına söylemek isteyecekleriniz vardır ama henüz taşlar yerine oturmamış, onu anlıyorum. Daha e, yürürlüğe bile girmeyen bir kanunumuz var ama er ya da geç olacak ve biz de bunu e, aslında istiyoruz.
Doğru.
E, kaç vakte kadar bu taşlar yerine oturur? Neden söz ediyoruz biz aslında?
Benim kişisel beklentim üç yıl sonra şu anda atanan, e, yeni ve ilk defa atanan, hani S P K'nın isteği üzerine atanan yeni e, bağımsız üyeler özellikle ilk üç yıllarını tamamladığında bence taşlarda bayağı bir yerine oturma olacak.
Bir yerine oturmuşluk olacak.
Çünkü, çünkü aslında ümit ediyorum ki S P K daha fazla devreye girip bakın sizlerden beklentimiz bağımsızlıktı, değişiklikti, hiçbir değişiklik olmadı diyebilir diye ümit ediyorum.
Denetleyecek mi? Ha, ümit ediyorsunuz.
O zaman evet,
O zaman henüz böyle bir rolü yok aslında bakarsanız.
henüz henüz çok net böyle bir rolü yok.
Üstlenebilir mi?
Ee, kendileri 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 istekliler ve bunu üstleneceklerini düşünüyorlar.
Yani üstlenmeli diyorsunuz ama üstlenebilir mi? Bir şey daha sorabilir miyim süremiz bitmeden? Yönetim Kurulu Başkanı ile C E O arasında Türkiye'de dengelerin oturup oturmadığı konusunda evet hayır kadar net bir şey ne, ne söyleyebilirsiniz?
Hı. Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde oturmadı.
Dünyada.
E gene en başı çeken Amerika'da bile en büyük kavga bu.
Yani Yönetim Kurulu Başkanı C E O.
Yönetim kurulu mu, C E O mu ve icra mı? En büyük kavga bu. Hiçbir zaman bu kavga dinmez ve durulmaz. Yani ekonomik şeyler, iniş çıkışlar devam ettiği sürece Türkiye'de, her ülkede biz bunu göreceğiz. E bizler için de eğlenceli bence.
Eğlenceli, çok eğlenceli.
Bir dolu araştırma yapacak konu, yorum yapacak konu.
Ben tabii yönetim kurulunda kadın gördüğüm zaman daha fazla eğleneceğim aslında.
Doğru.
Türkiye'de herhalde bu yüzde altı.
Türkiye'de sadece yüzde altı.
Bu notla kapatalım. Türkiye'de yönetim kurullarında giderek daha fazla kadın olmalı, çeşitlilik olmalı. Ee, başarının aslında başarı hikayelerini e, oralarda yazmak mümkün.
Kesinlikle öyle düşünüyoruz, değil mi? Bence ayrı bir gün sırf kadınlar niçin erkeklerden daha başarılı bütün dünyada, bunun üzerine bir program yapalım.
Tamam, ben söz veriyorum. Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Tamam, ben de. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Efendim, başarı hikayelerinde yönetim kurullarına biraz mercek tutmaya çalıştık. Tabii daha söylenecek ve tartışılacak çok konu var. Önümüzdeki haftalarda yine aslında davet edeceğimiz konuklarımız olacaktır. Bizden ayrılmayın diyoruz. Hoşça kalın.